Evet, bugün çıtır çıtır bir simit yapacağız. Ben bunun için hamurumu akşamdan yoğuracağım. Sabaha kadar mayalanmış olacak. Bunun için 1 su bardağı kaynar su. 1 su bardağı kaynar suyumu koydum. 2 su bardağı süt. 1 yemek kaşığı kadar sıvı yağ. 2 yemek kaşığı şeker. 1 yemek kaşığı kuru veya instant maya, ikisi de olur, veya 3'te 1 yaş maya. 1 tatlı kaşığı da tuz. Şimdi malzemelerimizi biraz karıştıralım. Sıvı malzemelerimizi karıştırdıktan sonra unumuzu ekleyip yoğuracağız. Evet, hamurumuz artık istediğimiz kıvama geldi. Yaklaşık 11 dakika yoğurdum. Hafif ele yapışan hamurumuz hazır. Şimdi buzdolabına kaldıracağım. Sabaha kadar buzdolabında mayalanacak kendisi. Evet, akşam hazırladım ve buzdolabına koyduğum hamur şu an çok güzel kabarmış. Şimdi hamurlarımı beze yapıp geliyorum.
2 yemek kaşığı pekmez, yarım çay bardağı suyla bunu böyle ilk önce açıyoruz. Simitlerimizi bulamak için. Bir tabak hafif kavrulmuş susam, bir tabak da pekmezli suyumuz hazır. Önce pekmezli suyumuza, sonra susamımıza. Diğer hamurlarımı simit yaptım. Böyle. Şimdi bunları 200 derece önceden ısıtılmış fırına vereceğim. 8 tane simitim çıktı. Son kalan biraz hamurumu da içerisine tahin koyup tahinli sarma yapacağım. Bir tane de böyle yapacağım. Tahini koyduktan sonra arasına bir tatlı kaşığı da şeker serptim. Bunu böyle saracağım.
Bunu böyle incelteceğim şimdi iyice. Evet, sarıyoruz güzelce. Bu da tahinli çöreğimiz. Şimdi üzerine bunu da pekmez koyacağım. Biraz pekmezle ıslatacağım kızarsın diye. Toplamda 8 tane simit, bir tane de tahinli çörek yaptım. Şimdi bunları 200 derece fırına göndereceğim. Ama göndermeden önce 20 dakika tepsi mayası gelmesi için 20 dakika bekleteceğim. Daha sonra 200 derece fırına göndereceğim. Evet, simitlerimiz fırında 200 derecede pişiyor şu an. Simitlerimiz fırından çıktı. Simitlerimiz fırından çıktı. Şu an sıcak. Sizin için şöyle kopartacağım. Şu an çok sıcak olduğu için elleyemiyorum ama yumuşacık, dışı da çıtır ama sütlü simitlerimiz hazır.